Zamanın birinde bir padişah varmış. Padişah bir gün yaverlerine demiş ki bana bir söz gerek. Beni darda kaldığımda o darlıktan çıkaracak bir söz. Ona sormuşlar, buna sormuşlar, zamanın bilgelerine sormuşlar, yok. Böyle bir söz yok bizde demişler. Sarayın hizmetkarlarından biri gelmiş usulca. Padişahım demiş. Sultanım, sizin aradığınız söz bendedir. Nedir demişler. Bu da geçer demiş. Sonra bu sultanın çok hoşuna gitmiş, yüzüğünün içine işletmiş bu sözü. Bir gün sefere çıkmışlar. Seferde atlılar bir taraftan kovalıyor, bunları sıkışmışlar. Bir tarafları da uçurum. Tıkanmış kalmış. Ne yapsak ne etsek diye düşünürken sultan aklına yüzüğü gelmiş. Yüzüğünde yazan söz gelmiş ve şöyle demiş. Bu da geçer yahu. Mucize bu ya. Olacak ya. Bir bakmışlar arkalarında kimsecikler kalmamış. Mutlu, mesut saraylarına dönüvermişler. Ve kutlamalar, alkışlar. Sarayın kapısından girerken sultan büyük bir gururla herkes onu alkışlarken sözü ona ikram eden hizmetkarla göz göze gelmişler. Sultan demiş ki bak demiş iyi ki o gün o sözü düşündüm de sen de bana verdin de. Şöyle yapmış hizmetkar. Evet demiş. Evet. Lakin sultanım bu halde geçer.